Esselamu Aleyküm. yedinci sınıf üçüncü ünite Ahlaki Davranışlar ünitesiyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu ünitede neler öğreneceğiz? Güzel ahlaki tutum ve davranışlar nelerdir? Bir peygamber tanıyorum Hazreti Salih Aleyhisselam ve bir sure tanıyorum Felak suresi ve anlamı. Kıymetli öğrencilerim, güzel ahlak denince aklınıza neler geliyor? Biraz düşünün. Güzel ahlaki tutum ve davranışlar konusunu birlikte inceleyelim. Ahlak, mizaç, tabiat, huy, karakter gibi kavramlarla nitelendiriliyor. Peki arkadaşlar, ahlakın bir bütün olarak tanımı nedir? İnsanın sahip olduğu ve davranışlarına yansıttığı huylar ve tutumlar bütünüdür ahlak. Demek ki ahlak ne demekmiş? İnsanın sahip olduğu davranışlara ve yansıttığı huylar ve tutumlar bütününe ahlak denilirmiş. Eğer ahlakın tanımını defterinize yazmak isterseniz videoyu duraklatıp defterinize yazabilirsiniz. Sevgili öğrencilerim, güzel ahlaklı denildiğinde aklınıza ne geliyor? İyi ve güzel ahlaki sıfatları olup bunu davranışlarına yansıtan kişi, bu şekilde hayatına yön veren insan aklınıza geliyor, öyle değil mi? Peki ya kötü ahlaklı denildiği zaman aklınıza ne geliyor? Kötü huyları olup kötü davranışlar sergileyen kimse geliyor, öyle değil mi? Sevgili arkadaşlar, Yüce Allah iyiliği emretmiş ve kötülük yapmayı yasaklamıştır. O, insanların güzel ahlaklı olmasını ve güzel davranışlar sergilemesini ister. Peygamberimiz bize ahlaki bir modeldir. Müslümanlar olarak Hazreti Peygamberimizin ahlaki yapısını ve davranış tarzını kendimize örnek alır, onun gibi olmaya çalışırız. Sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in ahlaki emir ve öğütleri, Peygamberimizin sözleri ve davranışları, bu ikisinin toplamı İslam ahlakını oluşturur. Demek ki İslam ahlakı nasıl oluşuyormuş? Kur'an-ı Kerim'in ahlaki emir ve öğütleriyle Peygamberimizin sözleri ve davranışlarının toplamı İslam ahlakını oluşturuyormuş.
Demek ki size İslam ahlakı nedir denildiğinde arkadaşlar bu ikisinin toplamını, yani Kur'an-ı Kerim'in ahlaki emir ve öğütleri ile Peygamberimizin sözleri ve davranışlarının toplamı olduğunu çok rahat bir şekilde ifade edebilirsiniz. Evet, insanın ahlaki yapısı ile davranışları arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Davranış, insanların ahlaki yapısının dışa yansıyan her türlü hal ve hareketleridir. Bu nedenle bir insanın davranışları o insanın ahlaki yapısını gösterir. Güzel ahlak ve davranışlar sayesinde Rabbimizin razı olduğu ve sevdiği bir insan oluruz. Yaratılış amacımızı gerçekleştiririz. Topluma adalet, iyilik, dostluk, sevgi ve saygı hakim olur, toplumsal huzur sağlanır. Yine güzel davranış ve ahlak sayesinde kötülüklere karşı Allah'ın rahmetini ve yardımını hissederiz. Sevgili öğrencilerim, güzel ahlak ve ahlaki davranışlar sayesinde hem bu dünyada hem de ahirette mutlu oluruz. Rabbimiz buyuruyor ki, iyiliği emret, kötülükten alıkoy. O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Güzel Allah güzel davranışta bulunanları sever. Ey Muhammed, sen yüce bir ahlaka sahipsin. Sevgili öğrencilerim, buradan da görüldüğü üzere ahlakımızın nasıl olması gerektiğini Cenab-ı Mevla bizlere bildiriyor. Peygamberimiz buyuruyor ki, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olandır. Yani imanı en güzel, en mükemmel olan, ahlakı da en güzel olandır sevgili öğrencilerim. Sizden biri kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. Olamaz. Ben güzel ahlakı tamamlamak, uygulamak için gönderildim, buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Güzel ahlaki tutum ve davranışlar. Sevgili arkadaşlar, güzel ahlaki tutum ve davranışlar hangi hususta olur? Bunlardan bazılarını inceleyelim. Adalet, dostluk, sevgi, dürüstlük, sorumluluk, özdenetim, sabır, saygı, vatanseverlik ve yardımseverlik. Bazı güzel ahlaki tutum ve davranışlar resimde görmüş olduğunuz içe, e, e, kalbin içerisinde e, küçük kalpçiklerle sıralanmış sevgili öğrencilerim. Bunları isterseniz videoyu duraklatıp defterinize yazabilirsiniz. Şimdi gelin bu kavramları kısaca birlikte görelim. Adalet. Adalet denildiğinde hak ve hukuku gözetmek, her şeye hakkını vermek, her şeyi yerli yerinde yapmak gibi anlamlara geldiğini biliyorsunuz. Peki adalet toplum düzeninin sağlanması için vazgeçilmez bir değerdir. Bunu biliyor muydunuz? Sevgili öğrencilerim, insanlar haksızlığa uğradığında sorunlarının adaletle çözülmesini ister. Herkes için adalet gereklidir. Adaletin hakim olduğu toplumlarda insanlar kendini huzurlu hisseder. Adalet olmadığında ise zulüm, taşkınlık, haksızlık, kaos gibi oluşumlar artar, bu gibi davranışlar yayılır ve toplumsal huzur bozulur. Yüce Allah herkese adaletiyle muamele eder. O, yaratmış olduğu varlıklardan da adaleti gözetmesini ister. Allah Kur'an-ı Kerim'de insanlara haksızlık yapmamalarını öğütlemiş ve adalete uygun yaşamalarını emretmiştir. Adaletli olmak Allah'ın hoşnutluğunu ve sevgisini kazanmaya vesiledir. Dolayısıyla bizlerin adil olması gerekiyor sevgili öğrencilerim. Adaleti ilke edinmek bizleri dünya ve ahiret mutluluğuna götürür. Ahlaki davranışlarda en güzel örnek olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adalet konusunda her konuda olduğu gibi insanlara örnek olmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı cahiliye toplumunda yaygın olan adaletsizlik ve zulümlere karşı mücadeleyle geçmiştir. Rabbimiz buyuruyor ki Maide suresinde, eğer hükmede, hükmedecek olursan aralarında adaletle hükmet. Çünkü Allah adil davrananları sever. Ey iman edenler! Kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın.
Bakınız burada görüyorsunuz işte, bir şahitlik yaptığınız zaman kim olursa olsun adil olmalıyız. Allah bizden bunu istiyor. Peygamberimiz buyuruyor ki, her kim her hak sahibine hakkını ver. Onların sana iyi davranmaları nasıl senin onlar üzerindeki hakkın ise aralarında adaletli davranman da onların senin üzerindeki haklarındandır buyuruyor Peygamberimiz. Yine Allah Resulü Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaleti gözetin buyuruyor. Sevgili öğrencilerim, bir diğer güzel ahlaki e, davranışlarda işleyeceğimiz husus, kavram dostluk. Dostluk, iki insan arasında derin sevgi ve saygıyı ifade eden bir değerdir. İslam dini insanları toplumda dostluk, sevgi, kardeşlik bağını güçlendirecek ahlaki davranışlara yönlendirmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasındaki dostluk bağına önem vermiş ve kendi arkadaşlık ilişkileriyle de bunu göstermiştir. Hazreti Peygamber dostluğun ölçüsünü ve nasıl sürdürüleceğini bizzat yaşayarak bizlere göstermiştir. Arkadaşlarını hasta iken ziyaret etmiş, ihtiyaç halinde olanları, ihtiyaç hallerinde onları yalnız bırakmamıştır. Onların sıkıntılarını paylaşmış, sevinçlerini de ortak olmuş ve onları çok sevmiştir. Bakın burada bizim dostluk ilişkilerimizin, arkadaşlık ilişkilerimizin nasıl olması gerektiği ortaya konuluyor. Sevgili öğrencilerim, eğer siz de bir dostunuzun, hasta bir arkadaşınızın ihtiyacını giderirseniz, işte gerçek manada dostluk sergilemiş olursunuz ve güzel bir ahlaki davranışta bulunmuş olursunuz. Bizler de Hazreti Peygamber'in teşvik ettiği şekilde yakınlık ve dostluk kurulabilecek insanlar olmaya gayret etmeliyiz. Kendi davranışlarımızı güzelleştirmeli, sonra da bu davranışları başkalarından beklemeliyiz. Dost edinirken de seçici davranmalı. Hayatta birbirimizi destekleyecek, birbirimize hakkı tavsiye edecek, güvenilir dostlar edinmeliyiz. Kötü davranışlarda ve kötü tutumlarda bulunan insanları kendimize dost ve arkadaş edinmemeliyiz.
Rabbimiz buyuruyor ki, kötülüğü en güzel şekilde sav. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir. Sizin dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür ve Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı kılan, zekatı veren müminlerdir. Peygamberimiz buyuruyor ki, mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle dostluk kurulamayan kimsede hayır yoktur. Yani Müslüman cana yakın olmalıdır, güler yüzlü olmalıdır, tebessüm etmeli. Tebessüm biliyorsunuz güler yüz demek. Ve arkadaşlar ne buyuruyor Peygamberimiz? Bakın, kendisiyle dostluk kurulamayan kimsede hayır yoktur. Dürüstlük. Evet, dürüstlük denildiğinde insanın söz ve davranışlarında doğru olması ve yalandan uzak durması aklınıza geliyor, öyle değil mi? Evet, dürüstlük İslam dininin en önemli değerlerinden biridir. Dürüst insan hem çevresindekilere güven verir hem de Allah'ın emir ve yasaklarına uygun yaşadığı için onun rızasını kazanır. Hazreti Peygamber hayatı boyunca doğruluk ve dürüstlüğün en güzel örneği olmuştur. Bu nedenle Mekkeliler kendisine İslam'dan önce Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed demişlerdir. Dürüst insan sözünde durur. Kimseyi aldatmaz. Asla yalan söylemez, emaneti korur. Rabbimiz buyuruyor ki, şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine melekler iner ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Peygamberimiz buyuruyor ki, doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa Allah katında doğru olarak tescillenir. Yalandan sakının, çünkü yalan insanı kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söyler, yalan peşinde koşarsa Allah katında yalancı olarak tescillenir.
Yine başka bir hadisi şerifte yalancılıktan kaçının, çünkü ister ciddi olsun, ister şaka yollu olsun yalan söylemek Müslümana yakışmaz. Sevgili öğrencilerim, bir diğer işleyeceğimiz ahlaki davranış hususundaki kavramımız öz denetim. Kişinin dışarıdan bir baskı olmaksızın davranışlarını denetleyip sınırlaması, kendini kontrol edebilmesidir. İnsan söz ve davranışlarından sorumlu bir varlıktır. İslam dini kişinin kendini kontrol edebilmesi için hükümleriyle inananları güzel ve kötü davranışlar konusunda rehberlik eder. Güzel ve kötü davranışları kontrol edip ona göre davranması konusunda İslam dini bizleri yön gösterip rehberlik eder sevgili arkadaşlar. Peki Yüce Allah insanlara rehber olarak Kur'an-ı Kerim'i göndermiş, Kur'an'ı bizzat yaşayarak göstermesi için de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görevlendirmiştir. Davranışlarını kontrol altında tutmak, şeytanın hile ve tuzaklarına karşı bilinçli olmak ve Müslümana yakışır bir öz denetim duygusuyla yaşamak her Müslümanın gayesidir. Öz denetim sayesinde insan Allah'ın her şeyi gördüğü bilinciyle yaşar. Doğru, kontrollü ve dengeli davranır. Nerede, nasıl davranması gerektiğini bilir. Sorumluluklarını kendiliğinden yerine getirir ve kendini hesaba çeker. Rabbimiz buyuruyor ki, nefsini arındıran elbette kurtuluşa ermiştir. İnsanoğlu kendisini, kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Bakın bütün bu ayeti kerimeler öz denetimle alakalı. Evet. Yine Peygamberimiz buyuruyor ki, utanmıyorsan dilediğini yap. Buradaki utanma ve edep duygusu bizim düşünmemiz gereken bir diğer ahlaki özellik. Bir kötülük gören kişi onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmez ise diliyle değiştirsin. Bunu da yapamazsa kalbiyle o kötülüğe karşı tavır koysun, onu hoş görmesin. Bakın işte bizim de olmamız gereken, davranmamız gereken durum böyle olması gerekiyor. Evet, bir diğer ahlaki davranışımız sabır.
Sabır sözlükte direnç göstermek, dayanmak, kararlı ve cesur olmak gibi anlamlara gelir. Sabır, hoşa gitmeyen bazı olaylar ve zor durumlar karşısında insanın dayanması ve Allah'a sığınıp güvenerek bela ve felaketlere direnç göstermesidir. Sevgili öğrencilerim, yaşanılan güçlükler karşısında sabırlı davranmak, imanlı olmanın bir gereğidir. Sabır sadece zorluklara tahammül ve pasif bir bekleyiş değildir. Sabır, Allah'a tevekkül ederek yaşanan sıkıntıların üstesinden gelmek için çaba harcamak ve elde ve elden gelen gayreti göstermektir. Peygamberimiz başına gelen her türlü sıkıntılara ve zorluklara gösterdiği sabrıyla bizlere çok güzel bir örnek olmuştur. Zorluklar karşısındaki bu tutum sadece bütün peygamberlerin ve salih insanların yoludur. Bizler de peygamberlerin örnekliği doğrultusunda başımıza gelen zorluklarla mücadele ederek sabretmeliyiz. Rabbimiz buyuruyor ki, Rabbinin rızasına ermek için sabret. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. Peygamberimiz buyuruyor ki, sabır musibetin ilk başa geldiği anda başlar. Sabır müminlerin yolunu aydınlatan bir ışıktır. Evet, bir diğer ahlaki davranışımız saygı. Saygı kişiyi diğer insanlara karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya yönelten bir değerdir. Bu değer vesilesiyle insanlar birbirlerinin haklarını korur ve karşısındakine müsamahayla yaklaşır. Büyüklerimize saygılı olmalıyız diye hani sürekli duyarsınız işte. İşte saygı en güzel ahlaki davranışlardan biridir. Müslümanların Yüce Allah'a olan saygıları insanlara olan davranışlarına da yansır. Çünkü her canlının yaratıcısı ve yaşatıcısı Yüce Allah'tır. Allah'a olan saygının göstergesi olarak Allah'ın yarattıklarına da saygı duyulması gerekir. Güzel ahlakı ile örnek olan Hazreti Peygamber saygın bir insanın nasıl olması gerektiğini, gerektiği hususunda Müslümanlara yol göstermiştir. Saygı ifade eden davranışları inceleyecek olursak, sevgili öğrencilerim, insanlara ismiyle hitap etmek gerekir.
Tabii eğer sizden büyük değilse, sizden büyükse, örneğin ismi Ahmetse Ahmet abi, Ahmet Bey şeklinde. Eğer sizin yaşıtınızsa Ahmet diye örnek veriyorum. Selam vermek, selam almak ve kibar olmak bir diğer saygı ifade eden davranış ise hal hatır sormak, tebessüm yani güler yüzlü, tatlı dilli olmak, izin isteyerek iş yapmak, insanların haklarına riayet etmek. Rabbimiz buyuruyor ki, o takva sahipleri ki onlar görmedikleri halde Rablerine candan saygı gösterirler. Andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık. Peygamberimiz buyuruyor ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz, ona yalan söylemez, onu yüzüstü bırakmaz. Müslümanın ırzı, malı ve kanı saygındır, ona dokunulmaz. Takva işte şuradadır, kalptedir. Müslümanın Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak ona yeter. Subhanallah. Çok güzel bir hadisi şerif. Videoyu duraklatıp defterinize yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim. Bir diğer ahlaki davranışımız sevgi. Evet, sevgi insanı bir şeye ya da bir kimseye yakın ilgi göstermeye yönelten duygudur. Bu duygu sebebiyle insanlar birbirlerine yakınlık kurar ve yakınlıklarını devam ettirir. Sevgi duygusunu, sevgi duygusu insanların dünyada barış ve mutluluk içinde yaşamasına vesile olur. Allah'ın emirleri ve Hazreti Peygamber'in örnekliği bize gösteriyor ki sevgi hayatımız için çok önemli bir duygudur. Bu duyguyu bize bağışlayan Yüce Allah yarattığı canlıları, üzerinde yaşadığımız evreni korumamızı ve birbirimizi sevmemizi istemiştir. Hani küçükleri sevelim diye bir söz var ya, işte hem küçüklerimizi seveceğiz hem büyüklerimizi sevip sayacağız. Bizler de birbirimize değer verir ve birbirimizi incitecek kötü davranışlardan uzak dururuz sevgili öğrencilerim. Rabbimizi, peygamberimizi, vatanımızı, milletimizi, devletimizi, ailemizi ve arkadaşlarımızı çok severiz. Rabbimiz buyuruyor ki, müminlerin Allah'a olan sevgisi daha güçlü bir sevgidir. Peygamberimiz buyuruyor ki, müminler birbirini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Yani Müslümanların nasıl tek vücut olduğunu işte bu hadisi şerif gösteriyor. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmektir. Yani bir çıkar için, bir menfaat için değil, Allah için sevmektir sevgili öğrencilerim.
Evet, bir diğer ahlaki davranışımız sorumluluk. Bunu sorumluluğu ve diğer ahlaki davranışımız ile üçüncü ünitedeki diğer konuları bir sonraki videoda göreceğiz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.